Merhaba arkadaşlar. Ölü toprağıyla yapılan büyüler var. İsimleri, birçok ismi var. Bu büyüleri bozmak için sizlere bir işlem göstereceğim. Bu yazdığımız kağıdı nokta nokta koyduğumuz yerlerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız bu kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde üzerinizdeki bu yapılmış olan bütün toprakla yapılan büyülerin hepsi bozulacaktır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Ercüment Hocam, ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Öncelikle bir ücretsiz yıldızname bakımınızı yapalım. Ona göre de yapılacak işlemleri sizlere yönlendiririm. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz kardeşlerim. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere muhabbet büyüsünü anlatacağım. Muhabbet büyüsü, kişiler kendine sizlerle arasındaki muhabbetin iyi olması için bir işlem yaptırdıysa bunu ortadan kaldırmak için yapılan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu yaptığınız işlem 20-25 gün içinde o üzerinizdeki etkileri tamamen kaldıracaktır. Ve bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından, yukarıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye söylüyorsunuz ve öncelikle bakımınızı yapıyoruz. Belki daha farklı büyüler de çıkabilir üzerinizden. Bekliyorum arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalındayım.